Simplex metodu örnek soru üç. Bu videomuzda Simplex metodu ile doğrusal programlama problemlerinin çözümüne İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. For the simplex tables given below, A şıkkında identify the basic and non-basic variables, B şıkkında find the corresponding basic feasible solution, C şıkkında determine whether optimal solution has been found and additional pivot is required, or the problem has no optimal solution. Şimdi tam olarak bize neler soruluyor? Bir de Türkçe konuşalım. A şıkkında basic ve non-basic variable'ları bulmamız isteniyor. Pivot bulunan sütundaki değişkenler basic variable'lardır. Pivot bulunmayanlar non-basic variable'lardır. B şıkkına geldiğimizde find the corresponding basic feasible solution. Basic feasible solution bu simplex tablosuna ait çözümü bulacağız. O optimal solution mı değil mi ona karar vereceğiz. Onu da C şıkkında istemiş. Yani basic feasible solution bulacağız. Buradaki basic ve non-basic belirlediklerimize göre zaten o çıkacak. Bu sonucun C şıkkında da optimal solution olup olmadığı sorulmuş bize. Yani optimal solution değilse ek pivot işlemi gerekli mi? Veya bu problemin optimal çözümü olup olmadığını belirlememizi istemiş C şıkkında da. Başlayalım bir numaralı simplex tablomuzdan. Bir numaralı simplex tablosuna bakacak olursak pivot bulunan sütunları belirleyelim. bir sıfır sıfır ilk pivot burada. sıfır bir sıfır ikinci pivot burada. sıfır sıfır bir üçüncü pivot burada. Pivot bulunan sütunlardaki değişkenler basic variable'lardır. Basic variables. Bunlar x iki, s bir ve p. Non-basic variable'larda pivot bulunmayan sütundaki değişkenlerdir. Pivot bulunmayan x bir ve s iki. Bunlar da non-basic variable'lardır. B şıkkına geldiğimizde basic feasible solution, şu an buradaki tablo için bunu cevaplayacağız. Bu tabii ki maksimumu vermiş mi vermemiş mi onu kolayca tespit edebiliriz. Burada en alttaki satırda hala negatif sonuç bulunuyorsa bu temel mümkün bir çözümdür. Ama bizim doğrusal programlama problemine ait maksimum sonuç değil, sonucu vermiyor bu. Bir çözüm veriyor ama maksimum çözümü vermiyor. Çünkü en alt satırda negatifimiz var. C şıkkına cevap vermiş oldum aslında burada. Basic feasible solution'ımız burada tek tek cevaplayacağız şimdi. x bir bu pivot bulunmadığı için sıfırdır. x iki pivot bulunduğu için pivot burada. x iki on iki.
S bir, bunda da pivot var. S birden pivota geliyoruz. Sonra sağa gidiyoruz. S bir on beş. S ikide pivot yok. S iki sıfır. Görüleceği üzere non-basic'ler sıfır çıkıyor. Basic'ler ise bu yandaki sayılar oluyor. P de basic elli. İşte bu bizim basic feasible solution'ımızdır. Mümkün bir çözümümüz. Fakat bu maksimum vermiyor çünkü en alt satırda hala negatif değerimiz var. Optimal solution has been found, yani optimal solution maksimum etmesini sağlayan çözümü bulduk mu diyor. Bulunup bulunmadığını belirle diyor. Optimal solution bulunmadı henüz. Çünkü en altta negatif var. Optimal solution not found diyelim kısaca. An additional pivot is required. Ek bir pivot gerekli mi diye soruyor. Bu negatif olanın üstüne geliyoruz. Buradan bir tane daha pivot bulmamız lazım. Bunun üzerinde pozitif değerler bulunduğu için ek bir pivot bulunabilir. Ek bir pivot işlemi gerekli. Eğer ki bu negatifin üzerinde pozitif değil de hepsi sıfır veya negatif olsaydı üsttekilerin, o zaman oradan pivot bulamayacaktık. Ek bir pivot işlemi gerekmeyecek. Direkt no optimal solution diyecektik. Eğer ki negatifin üstünde hiç pozitif değer bulunmasaydı. No optimal solution diyecektik. Burada optimal solution var. Ek pivot işlemi gerekli bunun için. Additional pivot is required diyelim. Gerekli. Şimdi no optimal solution, öyle bir durum söz konusu değil. İkinci tabloya gelelim. İkinci tabloda basic variable'lar, pivot bulunanlara bakacağız. Bunda pivot var. Burada pivot var. Bir, bir de burada pivot var. X iki ve S birde pivot yok. X bir, S iki, P basic variable'lar. X bir, S iki, P. Non-basic'lere gelirsek X iki ve S bir. Şimdi gelelim basic feasible solution'a. X bir on, X iki bunda pivot yok sıfır, S bir pivot yok sıfır, S iki yirmi beş, P otuz beş. C şıkkına geldik. Optimal çözüm bulundu mu bulunmadı mı diye soruyor. En alta geliyoruz. Negatif negatif bir değer var mı en alt satırda? Yok. Optimal çözüm bulundu demektir. Yani bizim doğrusal programlama probleminin maksimum değeri otuz beş ediyor. O da bu girdiler için. Buradaki basic feasible solution optimal solution. Yani maksimumu çıkartan feasible solution. Optimal solution found diyelim. Bulundu. Additional pivot gerekli değil. Şimdi yazmakla uğraşmayacağım. No optimal solution durumu da söz konusu değil. Zaten optimal çözümü bulduysak ek bir pivot bulma işlemiyle uğraşmayacağımızın garantisidir o. Şimdi geldik üçüncüsüne. Pivot olanları belirleyelim. x ikide pivot var. x üçte pivot var. S üçte pivot var. P'de pivot var. Basic variable'lar x iki, x üç, S üç ve P. Non-basic variable'lar x bir, S bir, S iki. Şimdi feasible solution'a gelelim. x birde pivot yok, x bir sıfır. x iki on beş. x üç beş. S bir, S iki sıfır. S üç on iki. P kırk beş. C şıkkına geldik. Bu optimal solution'ı bulundu mu? En altta negatif değer bulunduğu için optimal çözüm bulunmadı. Çünkü en alt satırda negatif değer var. Optimal solution solution is not found diyelim. Not found diyelim. Şimdi ek pivot işlemi gerekli mi? Bu negatifin üstüne gidelim. Negatifin üstüne gittiğimizde hiç pozitif değer görmüyoruz oradaki sütunda. Hiç pozitif değer görmediğimiz için burada pivot değeri bulabilme şansımız yok. Ek pivot bulamayız. Yani buradaki negatifin üzerinde hiç pozitif değer bulunmadığı için bu soru için no optimal solution diyeceğiz. Bunda bu doğrusal programlama probleminde maksimumun bulunabileceği çözüm yok demek bu. No optimal solution. Çünkü en alttaki negatifin üzerindeki değerlerde hiç pozitif değerimiz yok ki onu pivot olarak atayıp da çözüme ilerleyebilelim. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.